Bir kızı çok sevmiştim Gitmiştik istemeye pahalı bir çikolata Bir buket çiçek ile takım elbiseyi giyip Atladık bir taksiye Başladık gitmeye kızın evine Hoş geldiniz fasılları Nasılsın ayakları Sordular benim babama Ne iş bu delikanlı Ermanya'da evi var mı Kıyak bir arabası Acep mutlu eder mi Bu güzel kızı Babam dedi ne evi var Ne de bir arabası Çalışmıyor şu an zaten Yoktur fazla parası Ama sevmişlerdir madem Verin artık şu kızı Seveni ayır çoktur günahı Annesi atlı demen Aşkırın doyurmaz ki Ki çıplak bir amamda Asla oynayamaz ki Tribüncüymüştür bu Belli ki serseri Biz size bu kıza Hiç vermeyiz ki Babam dedi benim oğlum Sen değil aslan gibi delikanlı Yüreği kalbindedir suç değil Sizlerden kız isteyenlerdedir Bu iş paradan değil yürekten gelir Şimdi ne mi yapmaktayım yollara bakmaktayım Elimdeki sigarayla kavara yolundayım Boğazım kurudukça ben bir amıyorumlarım Bana kız vermeyin sana koyayım legen Texas çocukları Matizdir kafaları Başlarında kan dayı Yoktur hiç korkuları Ölüm gelse ayıramaz Bu delikanlıları Almışlar damardan bir kez armayı